Merhaba oyun severler. Haftalık oyun ve GTA fırsatları videosuyla tekrardan karşınızdayım. Ancak bu video serisi gitgide içeriğini kaybetmeye başladı. Çünkü arkadaşlar yani hem Epic Games bedava oyunlarında çok bir şey göremiyoruz. Hem Prime Gaming 40 lira oldu. Birçok kişi için, yani League of Legends oynayanlar hariç birçok kişi için cazibesi biraz azaldı diyebiliriz. Özellikle video ve alışveriş kısımlarını kullanmıyorsanız Amazon Prime'ın çok cazip değil eskisi kadar. Zaten dün bununla ilgili bayağı bir video çektim. Yine GTA'da da çok da bir şey olduğunu söyleyemiyoruz arkadaşlar. Yani böyle işte büyük etkinlikler azaldı. Büyük yamalar azaldı. Yani çok da haber verecek fazla bir şey yok. Yine de hepsi hakkında ufak konuşacağız. Prime'ı dünkü videodan bakarsınız, orada detaylı anlattım. Ama bugün size söyleyeceğim bir haber daha var. Honkai Star Rail oyunu çıktı. Ben çok beğendim oyunu. İnceleme videosu da buraya atacağım. Ama bunun için ben ayrı kanal açtım. Bu kanalı çok bozmasın diye. Lütfen oraya bir abone olun arkadaşlar. Destek olun. Orası da hızlı büyüsün. Hani zilini falan kapatırsınız oyun ilginizi çekmiyorsa. Bedava bir oyun. Genshin Impact'i yapanların yaptığı oyun. Çok iyi yani. Gerçekten ben beklediğimden çok daha iyi. Hani videoyu kapatayım da oynayayım diye bekliyorum. O seviyede hoşuma gitti. Öyle diyeyim. Herkese gitmez ama iyi bir yapılmış oyun. Diğer kanalın da adı RR Honkai Star Rail. Zaten yukarıda linkini falan bırakmış olurum. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi gelelim Epic Games'teki oyunlara. Diablo'da verecek haber yok çünkü zaten update'i verdim ben. Update videosu çıktı bu hafta. Yalnız update geldikten sonra benim oyun acayip oyundan atmaya başladı. Bilgisayarda oynuyorum. Bilmiyorum o sorun çözülecek mi ya da çok büyük bir sorun mu, herkes yaşıyor mu? Öyle bir sıkıntısı var. Çok talihsiz oldu bu arada. Diğer oyunun çıktığı hafta böyle bir güncelleme gelince iyice oyuncu kaybederler diye düşünüyorum. Şimdi Epic Games tarafında Breathedge oyunu geldi. Haftaya Horizon Chase Turbo'yu tekrar veriyor. Geçen hafta da bir oyunu tekrar vermişti. Ben tekrar oyun vermesine karşı değilim. Özellikle kaçırmış olanlar için tekrardan alma fırsatı oluyor. Ama yani şuraya baktığım zaman sadece Breathedge benim ilgimi çekiyor. Geri kalanlar yani bizlik bir şey değil. Yani zaten poker falan ne alaka abi? Yani <laughs> çok garip geliyor bana bu tarz şeylerin bilgisayar oyunu olması bile ama yani Hiç ilgi çekecek sıfır yani, hiçbir şey yok. Şu oyunu oynadım bir süre. Ama bu da yani eski tarz Atari oyunları gibi bir oyun. Yani retro zaten ama biraz daha iyi şeyler bekliyor insan. Yani dediğim gibi Prime Gaming'e de mesela Nisan ayı bitiyor şimdi. Ben Mayıs ayı oyunlarına da baktım. Ya böyle size heyecanla söyleyebileceğim hiçbir oyun vermiyor Prime Gaming yani gelecek ayda. Prime Day'de geçen hafta ama geçen sene şey vermişlerdi. Grid Legends ve Need for Speed Heat vermişlerdi. Hakkını yemeyeyim. Ama biraz daha böyle yani özellikle fiyat da artıyor Prime Gaming'de, arttırması lazım. Epic Games'te yani insanları daha cezbedecek. Yani ayda bir oyun ver mesela. Ama sağlam ver. Eskiden Hitman veriyordu, ne bileyim GTA'yı verdi. Yani verebileceği çok oyun var aslında güzel seviyede. Bir tane ver, ayda bir tane ver yani, bilmiyorum. Neyse, kendileri bilir. O konuda bizim diyecek bir şeyimiz yok. Gelelim GTA tarafına arkadaşlar. Geçen hafta haftalık video yerine GTA'daki plaka videosunu koydum. GTA'da o kadar olay olmuyor yani. Yok işte ne bileyim hard mode event gelmiş de bilmem last dose mission'lara da 1.5x de ya bunlar ne abi, bunlar bizlik şeyler değil. Bize daha güzel eventler lazım. Bu hard mode event'te şöyle ufak ödüller var arkadaşlar. Bunları alabilirsiniz. Görevleri yaparsanız hard mode'da. Aklınızda bulunsun. Silah kostümü falan o tarz şeyler var. İsrailli aracı ilginç bir araç. Sadece HAO güncellemesi olup da sınırlı süreli gelen tek araç bu olması lazım. Tabi HAO güncellemesi bilgisayarda da yok. Yeni nesil konsollarda var falan. Yani çok ilginç bir hamle olmuştu burada. Ama tekrar geri gelmiş. Yani geri gelmesi iyi bu arabaların. Çünkü kaçıranlar oluyor. O arada parayı denkleştirememişler oluyor. Gayet iyi. Yeni gözlükler gelmiş. Kıyafetçilerden alabiliyorsunuz. Acquire Target diye jetli bir mod gelmiş. Oynayan sayısı 5 falandır muhtemelen. Belki 2x iken artar da. Yani çok fazla olacağını sanmıyorum. Premium Deluxe Motorsport'ta Tulip M100 gelmiş arkadaşlar. İndirimdeyse belki videosunu çekerim. Simeon'la bir pazarlık yaparım falan. <laughs> Karin Kuruma'yı koymuş. Gülüyorum ama bu araba halen daha yeni oyuna başlayanlar için faydalı olabilir. İlk heist'ları yaparken falan çok işime yarıyordu. Tabii ya bu saatten sonra bir ton araba var. Night Shark var, ne bileyim Insurgent var. Gerçi Insurgent'tan iyi bu. Ön camlardan fazla hasar almıyorsunuz da. Yani işte kısacası anladınız. Çok fazla zırhlı araç zaten var. O nedenle kuruma biraz eski kalıyor ama yani alabilirsiniz. %35'te indirim varmış harbiden. O Tulip'te harbiden indirim var. Bu zaman bulabilirsem çekeyim onu.
Başka nelerimiz var? Luxury Autos Showroom. Entity MT, Entity XR. Ne yapıyorlar? Bunlar burada da ne var? Burada da Entity XF. Overflood araçların hepsini koymuşlar arkadaşlar. Şu bayağı Koenigsegg'e benziyor ha bu arada. Güzel bir araç. Ne bunlar? %25 indirimde falan filan. Tamam, güzel, harika. Şeyde nasıl yapıyorsunuz? Prize Ride'mış bu arkadaşlar, bu sarı olan. 3 yarışta ilk 3'te bitireceksiniz. 3 gün arka arkaya, yani bilmiyorum, ben sevmiyorum o tarz şeyleri ama yapmak isteyen yapabilir. Başka neler var? Tulip'i 4 kapılı versiyonu falan test ride'da bulunuyormuş. Ocelot Lynx arkadaşlar gazinodaki çarktan düşüyor. GTA Plus'ı geçiyorum. Hem yeni nesil konsolda hem de aylık ciddi bir para istiyor. Çok gereksiz. Multifloor Garage bak yeni çıkmıştı, indirime girmiş. Bu güzel ama zaten herkes almıştır diye <laughs> tahmin ediyorum. Hani biraz bu böyle indirim yapıyoruz gibi gözükelim. Nasılsa şey oldu gibi. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Gunvan'de de bazı şeylerde indirim var işte. Yani bakarsınız alacaksanız. Burada şey ilginç geldi. Railgun alamıyorsunuz mesela bu hafta. Yani Railgun çıkmış envanterinden. Geri gelecektir. Yani ona dikkat edin. Eksik silahlarınız varsa onları almayı unutmayın. Videoyu da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Yani genel olarak oyuncuları zor zamanlar bekliyor gibi. Xbox'tan bahsetmedim. Mesela Xbox'ta da hiç ilgimi çeken bir şey yok. Belki Redfall oyunu çıkarsa onu biraz oynarız ama yani Redfall'dan da ben çok bir şey beklemiyorum açıkçası. Onun dışında gelen oyunlar var ama çok beni sarmadı. En son beğendiğim oyun herhalde Atomic Heart falan da. Yalnız şeyi oynuyorum ben. Biraz böyle dinlenirken telefondan falan da bağlanabiliyorsun ya bilgisayara artık. Pentiment diye bir oyun var. O benim çok ilgimi çekti ama yani gene indie tarzda oyun bunlar. Yani son zamanlarda yaşlanıyor muyum neyim? Indie tarz oyunları oynamaya başladım. Çünkü öbürleri biraz böyle yavan geliyor. Pentiment'ten acayip memnun kaldım arkadaşlar. Ama ağır bir İngilizce var. Yani ben de çok anlamıyorum. <laughs> Biraz bakıyorum. Şey, eski zamanların dili falan var. Neyse ki oyunun içine ufak bir şey koymuşlar. Sözlük böyle. Tıklıyorsun kelimeye, açıklamasını yazıyor. Yani bilmiyorum Türkçe yaması falan var mı ya da Türkçe dil desteği var mı? Bir bakabilirsiniz. Pentiment oyununa son zamanlarda o da ilgimi çekti.
Mesela o da şey böyle yani. Game Pass'te olmasa hayatta alıp da oynayacağım bir oyun değil. Ki halbuki aslında bir 50-60 lirayı da hak ediyor yani. Belki daha fazlayı hak ediyor. İyi yani, kaliteli bir oyundu. 12 Minutes'ı da öyle düşünüyorum yani. Güzel bir oyun bence. Yani çok böyle 500-600 liralara satıyorlarsa alınmaz ama 50-60 lira hak eder. Ama yani insan almıyor. Ama Game Pass'te olunca alıyorsun, oynuyorsun. O tarzda bir durum. Valla bakalım ne olacak. PlayStation Plus güzel oyunlar veriyormuş galiba. Grid veriyor. PlayStation olanlar, PlayStation Plus'ı olanlar alsın. Birlikte oynarız. Niye? Çünkü PC ile oynanıyor. Heh. Yani onu unutmayın. Grid Legends her platform birbiriyle oynuyor. Çok efsane yapmış adamlar. EA bu işi biliyor kardeşim. EA hani kızıyoruz ediyoruz ama işten anlıyor. Neyse, konuyu çok uzatmayalım. EA konusunu bir ara ben videoya çekeceğim. Yani gene ne varsa EA'de var. Onu söyleyeyim. Yani bunu unutuyoruz. Aa, şeyi unuttuk ya. Xbox davası iptal oldu. Diablo 4'ü alacaksanız alın. Onu videonun başında söylemek lazımdı da neyse. Sonunu izleyenlerin <laughs> şeyi olsun, ayrıcalığı olsun. Xbox alamamış Activision'ı. Durum kötü bizim açımızdan. Alacağız Diablo 4'ü, mecbur alacağız artık arkadaşlar. Alırız ama yani güzel oyun. Hadi bakalım, kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.